Tüp bebek tedavisinin 4 aşaması vardır. Yumurta geliştirme, yumurta toplama, embriyo geliştirme ve transfer. Yumurta geliştirme tedavisi adetin ikinci veya üçüncü günü verilen hormon ilaçlarıyla başlar. 8-10 günlük bir tedavi sonrası belli bir büyüklüğe ulaşan foliküller transvajinal ultrason altında hafif bir anesteziyle aspire edilir ve alınan sıvı laboratuvara gönderilir ve burada embriyo oluşturma aşaması başlar. Erkekten alınan spermle folikül sıvısından alınan yumurta hücreleri mikroenjeksiyon yöntemiyle birleştirilir. Ertesi gün bunların döllenip döllenmediği kontrol edilir ve 2 ile 5 gün kadar laboratuvar ortamında uygun sıcaklık ve ortamda embriyolar kültüre edilir ve gelişimleri gün gün takip edilir. 2. ile 5. gün arası uygun görülen bir zamanda en güzel gelişen embriyolardan bir ya da ikisi seçilerek son aşama olunan transfere geçilir. Transfer basit, ağrısız, kolay bir işlemdir ve transfer sonrası 2 saatlik bir istirahat sonrası hastalarımız evlerine gidebilir. Transferden 10-12 gün sonra da gebelik testiyle sonucu kontrol ederiz.